Erken seçim talebi de gittikçe büyür. Ama seçimin ne zaman yapılacağıyla ilgili, erken seçimle ilgili karar yetkisi biliyorsunuz ya Cumhurbaşkanı'nda ya da mecliste bir nitelikli çoğunlukla ancak erken seçim kararı alınabiliyor. Meclisten erken seçim kararı alınması için de muhalefetle iktidarın beraberce o kararı vermesi gerekiyor. Yani şu anda iktidar daha benim 2 yılım bile dolmadı, niye seçime gidip de elimdeki gücü tehlikeye atayım diye düşünüyor olabilir şu anda iktidar. Ama bu seçim baskısı dediğim gibi gittikçe çoğalacaktır. Seçimin ne gün olacağı, ne zaman olacağını tahmin etmeye çalışmaktansa bizim görevimiz her an seçim olacakmış gibi hazır olmak. Yani bizim DEVA Partisi olarak yapmamız gereken her an seçim olacakmış gibi hazır olmak. Biliyorsunuz biz ikinci büyük kongremizi de yaptık. Türkiye'de seçimlere girme hakkına sahip olan siyasi partilerden birisiyiz. Onun için hukuken yarın seçim olsa biz hazırız.